Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasrımıza hitap eden tefsirleri Risale-i Nur Kitabı'ndan Şualar Mecmuası sayfa iki yüz yetmiş sekiz on ikinci Şua. Denizli Mahkemesi Müdafaatından açıklama. Üstadımız Bedîüzzaman Said Nursî Hazretleri Denizli Mahkemesi Müdafaanamesine bazı, bazı lüzumlu tayy ve ilaveleri yaparak Afyon Mahkemesi'ne vahdet-i mesele münasebetiyle aynı müdafaanameyi ibraz ettiğinden bu Denizli Müdafaanamesinin büyük bir kısmını Afyon Mahkemesi Müdafaanamesi ile birleştirmiş ve on dördüncü Şua namını vermiştir. Bismihi Subhanehu. Efendiler, size kat'i haber veriyorum ki kesinlikle buradaki zatların bizimle ve Risale-i Nur'la münasebeti olmayan veya az bulunanlardan başka istediğimiz kadar hakiki kardeşlerim ve hakikat yolunda hakikatli arkadaşlarım var. Biz Risale-i Nur'un keşfiyatı katiyesiyle iki kere iki dört eder derecesinde sarsılmaz bir kanaatla bilmişiz ki, ölüm bizim için sırrı Kur'an ile idam-ı ebediden terhis tezkeresine çevrilmiş ve bize muhalif ve dalalette gidenler için o katı ölüm ya idam ebedidir, eğer ahirete katı imanı yoksa veya ebedi ve karanlıkta hapsi münferittir, eğer ahirete inansa ve sefahet ve dalalette gitmişse. Acaba dünyada bu meseleden daha büyük, daha ehemmiyetli bir mesele-i insaniye var mı ki bu ona alet olsun, sizden soruyorum. Madem yoktur ve olamaz, neden bizimle uğraşıyorsunuz? Biz en ağır cezanıza karşı kendimiz alemi nura gitmek için bir terhis tezkeresini alıyoruz diye kemal-i metanetle bekliyoruz. Fakat <clears throat> bizi reddedip dalalet hesabına mahkum edenlere, sizi bu mecliste gördüğümüz gibi idam-ı ebediyle ve hapsi müferritle mahkum ve pek yakın bir zamanda o dehşet cezayı çekeceklerini müşahede derecesinde biliyoruz ve belki kesinlikle görüyoruz. Onlara ünsiye insaniyet damarıyla cidden acıyoruz. Bu katı ve ehemmiyetli hakikat ispat etmeye ve en mütemerridleri dahi ilzam etmeye hazırım. Değil vukufsuz garazkar maneviyatta behresiz ehli vukufa karşı, behresiz, nasipsiz ehli vukufa karşı Belki en büyük alim ve filozoflarınıza karşı gündüz gibi ispat etmezsem her cezaya razıyım. İşte yalnız bir numune olarak iki cuma gününde mahpuslar için telif edilen, yazılan ve Risale-i Nur'un umdelerini ve hülasa ve esaslarını, bölümlerini, özetlerini beyan ederek Risale-i Nur'un bir müdafaanamesi hükmüne geçen Meyve Risalesini ibraz ediyorum. Ve Ankara makamatına vermek için yeni harflerle yazdırmaya müşkilatlar içinde gizli çalışıyoruz. İşte onu okuyunuz, tam dikkat ediniz. Eğer kalbiniz nefsinize karışmam, beni tasdik etmezse bana şimdiki tecridi mutlak içinde her hakaret ve işkence de yapsanız sükût edeceğim. Elhasıl ya Risale-i Nur'u tam serbest bırakınız veyahut bu kuvvetli ve zedelenmez hakikatı elinizden gelirse kırınız. Ben şimdiye kadar sizi ve dünyanızı düşünmüyordum ve düşünmeyecektim. Fakat mecbur ettiniz. Belki de sizi ikaz etmek lazımdı ki kader-i ilahi bizi bu yola sevk etti. Biz de men amene bil kader emine minel keder düsturu kutsiyi kendimize rehber edip her bir sıkıntılarınızı sabır ile karşılayacağız diye azmettik. Mevkuf Said Nursi tutuklu. Evet, onu tutuklayanlar da şimdi kabirdeler. Üstad da kabirde. Fakat iki fark var. Üstad cennet bahçelerini temaşa ediyor. Belki cennet kuşlarının cevfinde cenneti geziyor. Diğerleri ise kabirde azap görüyor müthiş bir şekilde. Üstada zulmeden küffar ve dalalet ve zındıka ve münafıklar. <clears throat> Bundan sonra da öyle olacak yani. Çünkü Kur'an ve Allah affetmeyecek Üstad affetse bile. Bismihi Subhanehu. Efendiler, çok emarelerle kat'i kanaatim gelmiş ki, hükümet hesabına hissiyatı diniyeye alet ederek, emniyeti dahiliye ihlal etmek için bize hücum edilmiyor. Belki bu yabancı perde alt, yalancı perde altında <clears throat> zındıka hesabına bizim imanımız için, imana ve emniyete hizmetimiz için bize hücum edildiğine çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki, evet. Belki bu yalancı perde altına, zındık hesabına bizim imanımız için ve imana, emniyete ve emniyete hizmetimiz için Bize hücum edildiğine çok hüccetlerden bir hücceti şudur ki delili. yirmi sene zarfında Risale-i Nur'un yirmi bin nüshalar ve parçalarını yirmi bin adamlar okuyup kabul ettikleri, Risale, okuyup kabul ettikleri halde Risale-i Nur'un şakirtleri tarafından emniyetin ihlaline dair hiçbir vukuat olmamış ve hükümet kaydetmemiş ve eski ve yeni iki mahkeme bulmamış. Halbuki böyle kesretli ve kuvvetli propaganda yirmi günde vukuatlar ile kendini gösterecekti. Demek hürriyeti vicdan prensibine zıt olarak bütün dindar nasihatçılara şamil lastikli bir kanunun yüz altmış üçüncü maddesi sahte bir maskedir. Zındıklar bazı erkan-ı hükümeti, hükümeti rükünlerini yani hükümete çalışan rütbeli kişileri, bazı erkan-ı hükümeti ihfal ederek adliyeyi şaşırtıp bizi herhalde mutlaka ezmek istiyorlar. Madem hakikat budur, biz de bütün kuvvetimize deriz: ey dinini dünyaya satan ve küfrü mutlaka düşen bedbahtlar, hainler, bunu da ben ekliyorum. Elinizden ne gelirse yapınız. Dünyanız başınızı yesin ve yiyecek. Yüzer milyon kahraman başlar feda oldukları bir kutsi hakikata başımız dahi feda olsun. Her ceza ve idamınıza hazırız. Hapsin harici bu vaziyette yüz derece dahilinden daha fenadır. Bize karşı gelen böyle bir istibdadı mutlak altında hiçbir hürriyet, ne hürriyet ilmiye, ne hürriyet vicdan, ne hürriyet diniye olmamasından, ehli namus ve diyanet ve taraftarı hürriyet olanlara da ölmek veya hapse girmekten başka bir çare kalmaz. Biz de inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyerek Rabbimize dayanıyoruz. Mevkuf Said Nursi. Yani hiçbir suç suçlu olarak görülmediği halde suçlu olarak suçluymuş gibi hapiste tutulan, hem de yirmi beş seneden ziyade, yirmi sekiz sene gibi. Böyle bir işte istibdadı keyfi kanun yani. Kanunsuz kanun. Bismihi Subhanehu. Mahkeme Reisi Ali Rıza Beyefendi. Hukukumu müdafaa etmek için ehemmiyetli bir talebim ve bir ricam var. Ben yeni harfleri bilmiyorum ve eski yazımda pek nakıstır. Hem beni başkaları da görüştürmüyorlar. Adeta tecridi mutlak içindeyim. Hatta iddianame on beş dakikadan sonra benden alındı. Hem avukat tutmak iktidarım yok. Hatta size takdim ettiğim müdafaatım çok zahmetle bir kısmını gizli olarak ancak yeni harf ile bir suretini alabilirim, alabildim.
Hem Risale-i Nur'un bir nevi müdafaanamesi ve mesleğinin hülasası olan Meyve Risalesi'nin bir suretini müdde-i umuma iddia makamına vermek için ve bir iki suretini Ankara makamatına göndermek için yazdırmıştım. Birden onlar elimden aldılar, daha vermediler. Halbuki Eskişehir Adliyesi bize bir makineyi hapse gönderdi. Biz müdafaatımızı onda yeni harfte bir iki nüsha yazdık. Hem o mahkeme dahi yazdı. İşte ehemmiyetli talebim, ya bize bir makineyi siz veriniz veya bize müsaade ediniz, biz celbedeceğiz, getireceğiz. Ta ki hem müdafaatımı hem Risale-i Nur'un müdafaanamesi hükmündeki Risale-i yeni harfte iki üç suretini alıp hem adliye vekaletine, hem heyeti vekileye, hem meclis-i mebusana, hem şuraya devlete göndereceğiz. Çünkü iddianamede bütün esas Risale-i Nur'du ve Risale-i Nur'a ait dava ve itiraz cüz'i bir hadise ve şahsi bir mesele değil ki çok ehemmiyet verilmesin. Evet, bu meselenin cüz'i olmadığı, o asırdan bu asıra göre Risale-i Nur'un kıyamete kadar devam edeceğini, devam edeceği bilinmekte, anlaşılıyor. Beş, bu milleti ve memleketi ve hükümeti ciddi alakadar edecek ve dolayısıyla alem İslam'ın nazarı dikkatini ehemmiyetli bir surette celbedecek bir külli hadise hükmünde umumi bir meseledir. Evet, Risale-i Nur'a perde altına hücum eden ecnebi parmağıyla bu vatandaki milletin en büyük kuvveti olan İslam, alem İslam'ın teveccühünü ve muhabbetini, sevgisini ve uhuvvetini, kardeşliğini kırmak ve nefret verdirmek için siyaseti dinsizliğe alet ederek perde altına küfrü mutlakı yerleştirenlerdir ki, hükümeti iğfal vadeyi iki defadır şaşırdıklar, Risale-i Nur ve şakirtlere dini siyaset aletler emniyete zarar ihtimali var. Hey bedbahtlar! Risale-i Nur'a gerçi siyasetle alakası yoktur. Fakat küfrü mutlakı kırdığı için küfrü mutlakın altı olan anarşistliği, anarşiliği ve istiran istibdadı mutlakı esasıyla bozar, reddeder. Emniyeti, asayişi, hürriyeti, adaleti temin ettiğine güzel hüccetlerden biri bu müdafaanamesi hükmündeki meyve risalesidir. Bunu âli bir heyeti ilmiye ve içtimaiye tetkik etsinler. Eğer beni tasdik etmezlerse ben her cezaya ve işkencede idama razıyım. Mevkuf Said Nursi.
Bismihi Subhanehu. Reis Beyefendi. Kararnamede üç madde esas tutulmuş. Birisi cemiyettir. Ben buradaki bütün Risale-i Nur şakirtlerini ve benimle görüşenleri veya okuyan ve yazanları aynıyla işaret ediyorum, şahit tutuyorum. Onlardan sorunuz ki ben hiçbirisine dememişim. Bir cemiyeti siyasi veya cemiyeti nakşiye teşkil edeceğiz. Daima dediğim budur. Biz imanımızı kurtarmaya çalışacağız. Umum ehli iman dahil oldukları ve üç yüz milyondan ziyade efradı bulunan bir mukaddes cemaat-i İslamiye'den başka mabeynimizde medar bahs olmadığına ve Kur'an'da Hizbullah namı verilen Allah'ın askerleri namında Hizbullah namı verilen ve umum ehli imanın uhuvveti cihetiyle kendimizi Kur'an'a hizmetimiz için Hizbul Kur'an, Kur'an askerleri namında Hizbullah dairesinde bulmuşuz. Eğer kararnamede bu mana murat ise bütün ruhumuza kemal iftiharla, övgüyle itiraf ederiz. Eğer başka manalar murat ise onlardan haberimiz yoktur. İkinci madde. Kararname, kararnamenin itirafıyla Kastamonu Zabıtası'nın rapor ve tasdikiyle hiç neşrolunmayacak tarzda odun ve kömür yığınları altında ve mührü sandıklarda bulunan ve Eskişehir Mahkemesi'nin tetkikinden ve tenkidinden geçen ve bir hafif ceza çektiren ve katiyen mahrem tutulan Tesettür Risalesi ve Hücumat-ı Sitte ve Zeyri Risalesi gibi kitaplardan bazı cümlelerine yanlış mana vererek dokuz sene evvelki zamanda bizi götürüp cezasını çektiğimiz suç ile mesul etmek istiyor. Üçüncü madde. Kararnamede kaç yerinde devletin emniyetini ihlal edebilir veya yapabilir gibi tabirlerle imkanat vukuat yerinde istimal edilmiş, kullanılmış. Herkes mümkündür ki bir katle yapsın, cinayet yapsın. Bu imkan ile mesul olabilir mi? Yani yapabilme ihtimaliyle mesul tutulmuşlar. Allah insaf vermemiş. Mevkuf Said Nursi, tutuklu Said Nursi. Bismihi Subhanehu, Reis Beyefendi. Ankara makamatına ve Reis-i Cumhur'a istida suretine gönderdiğim müdafaaname ve başvekaletin önünde bunu ehemmiyetle kabul ettiklerini gösteren cevabı mektubunu red rapten sunuyorum, takdim ederim. Makamı iddianın aleyhimizde beyan ettiği asılsız ihti, ittihamkârane evhamın katı cevapları bu müdafaatımda vardır. Sair yerlerin galetkârane ve sathi zabıtanamelerini zabıtnamelerine bina edilen buranın ehli vukuf raporunda hilaf-ı vaki ve mantıksız çok sözler vardır ki onlara karşı da bu itiraznamem takdim edilmişti. Ezimle size evvelce arz ettiğim gibi Eskişehir Mahkemesi'ne yüz altmış üçüncü maddede madde ile beni mahkum etmek istedikleri zaman demiştim. Hükümeti Cumhuriyet'in iki yüz mebusu içinde aynı rakam yüz altmış üç mebusun imzalarıyla Van'daki Darülfünunuma Medreseme yüz elli bin banknot tahsisi tahsisat kabul etmeleri ve onun ile hükümeti Cumhuriye'nin bana karşı teveccühü bu yüz altmış üçüncü maddeyi hakkımda hükümden iskat ediyor, susturuyor dediğim halde ehli vukuf yüz altmış üç mebus Said aleyhinde takibat yapmışlar diye tahrif etmiş. İşte makam iddia da bu ehli vukufun böyle bütün bütün asılsız ittihamlarına binaen bizi mesul tutuyor. Halbuki meclisinizin kararıyla en yüksek heyeti ilmiye ve fenniyenin tetkikine ve tahkikine havale edilen Risale-i Nur'un bütün eczaları tetkikten sonra bir ittifak hakkımızda verdiği kararda Said'in ve Risale-i Nur'u şakirtlerinin yazılarında dini mukaddesatı alet edip devletin emniyetini ihlale teşvik veya bir cemiyet kurmak ve hükümete karşı bir suikastı bulunmak kastında olmadığını gösterir bir sarahat ve emare olmadığını ve Said'in şakirtleri muhabbet muhaberelerinde, haberleşmelerinde hükümete karşı kötü bir kast beslemek ve bir cemiyet kurmak veya tarikat gütmek fikriyle hareket etmedikleri anlaşılmaktadır diye müttefikan haber vermişler. Hem ehli vukuf Said Nursi'nin yüzde doksan risalesi hem samimi hem hasbi hem ilim ve hakikat ve din esaslarından hiçbir cihette ayrılmamışlar. Bunlarda dini alet etmek veya cemiyet teşkil etmekte emniyeti ihlal hareketinin bulunmadığı sarihtir, açıktır. Şakirtlerin birbiriyle ve Said Nursi'nin muhabere mektupları da bu nevidendirler. beş on mahrem ve şekvali bir gayri ilmi olan risalelerden başka, bütün risaleleri her biri bir ayetin tefsiri veya ve bir hadis-i şerifin hakikatı namına yazılmışlardır.
Din, iman, Allah, Peygamber aleyhisselam, ahiret akideleri, kural ve kader ve ibarelerini açıkça anlatmak için temsiller ile yazılmış ve ilmi görüşler ve ihtiyarlar, ihtiyarlara ve gençlere ahlaki öğütler ve hayat tecrübesinden alınmış ibret vakaları ve faydalı menkıbeleri ihtiva eden bir mevcudun yüzde doksanını teşkil eden risalelerdir. Hükümete ve idareye ve asayişe ise hiçbir ciheti yoktur diye müttefikan karar vermişlerdir. İşte makam iddia bu yüksek ehli vukufun raporuna bakmayarak eski ve müşevveş ve nakıs rapora binaen acip tarzlarda bizi ittiham etmesinden hakikaten fevkalade müteessir bulunmaktayız. Bu insaflı mahkemenin müsellem insaflarına elbette yakıştırmayız. Hatta temsilde hata olmasın bir Bektaşi'ye ne için namaz kılmıyorsun demişler. O da Kur'an'da. La tekrabus salaha var demiş. Ona demişler. Yani namaza yaklaşma manasında burası. Fakat sarhoşken diye bölüm var. Bunun arkasını yani ven tum sükera da oku denildiğinde sarhoş olduğunuz zaman Nisa suresinden yani sarhoş olduğunuz zaman namaza yaklaşmayınız. Oku denildiğinde ben hafız değilim demiş. Yani işine gelen bölümünü okumuş, gelmeyen bölümünü okumamış. Olması kabilinden Risale-i Nur'un bir cümlesini tutup o cümleyi tadil ve neticeyi beyan eden ahirini almayarak aleyhimizde verilmektedir. Takdim edeceğim müdafaanamemde o iddianameye karşı mukayese edildiğinde bunun otuz kırk misali görülecektir. Bu numunelerden latif bir vakayı beyan ediyorum. Eskişehir Mahkemesi'nde makama iddianın nasılsa bir sehiv yanlış neticesi, hata neticesi, Risale-i Nur'un iman derslerine halkları ifsad ediyor gibi bir tabir ve sonradan o tabirin, tabirden vazgeçtiği halde Risale-i Nur şakirtlerinden Abdurrazzak namında bir zat mahkemede bir sene sonra demiş. Mahkemeden bir sene sonra demiş. Hey bedbaht, otuz üç ayeti Kur'an'ı işaretinin takdirine mazhar ve İmam Ali'nin radıyallahu anh üç kerametinin ihbar gaybisiyle ve Gavs-ı Azam'ın Kıddis sırrı kuvvetli bir tarzda ihbarıyla kıymeti diniyesi tahakkuk eden ve bu yirmi sene zarfında idareye hiçbir zarara dokunmayan ve hiç kimseye hiçbir zarar vermemesiyle beraber Binler vatan evladını tenvir ve irşad eden ve imanlarını kuvvetlendiren ve ahlaklarını düzelten Risale-i Nur'un irşadına ifsad ediyorsun. Allah'tan korkmuyorsun, dilin kurusun demiş. Şimdi bu şakirdin haklı olarak bu sözünü makam iddia gördüğü halde Said etrafına fesat saçmış tabirini insafınıza ve vicdanınıza havale ediyorum. Makam iddia Risale-i Nur'un içtimai derslerine ilişmek fikriyle dinin tahtı ve makamı vicdandır. Hükme kanuna bağlanmaz. Eskiden bağlanmasıyla içtimai keşmekeşler, keşmekeşler olmuştur dedi. Ben de derim ki din yalnız iman değil, belki ameli salih dahi dinin ikinci yüzüdür. Acaba katl, cinayete, zina, sirkat, hırsızlık, kumar, şarap gibi hayat içtimaiyi zehirlendiren pek çok ve büyük günahlar işleyenleri onlardan men etmek, yasaklamak için yalnız hapis korkusu hükümetin bir hafiyesinin, gizli polisinin görmesi tevehhümü kafi gelir mi? O halde her hanede, belki herkesin yanında daima bir polis, o da dürüst polis, bir hafiye bulunmak lazım gelir ki, serkeş nefisler kendilerini ve o kendilerini o pisliklerden çeksinler. İşte Risale-i Nur ameli salih noktasında iman canibinden herkesin başında her vakit bir manevi yasakçıyı bulundurur. Cehennem hapsini ve gazab-ı ilahi hatırına getirmekte fenalıktan kolayca kurtarır. Hem makam iddia bir Risale'nin güzel ve fevkalade kerametkârine bir tevakkuna, tevakkunun imza edilmesiyle bir cemiyet efradı diye manasız bir emare beyan etmiş acaba. Esnafların ve hancıların defterlerinde bulunan bu nevi imzalara cemiyet ünvanı verilir mi? Eskişehir'de aynı böyle bir vehim oldu. Cevap verdiğim ve Mucizat Ahmedi Risalesini gösterdiğim zaman tecrü, tacüple karşıladılar. Eğer mabeynimizde dünyevi bir cemiyet olsaydı bu derece benim yüzümden zarar görenler elbette kemali nefretle benden kaçacak idiler. Demek nasıl ben ve biz İmam-ı Gazali ile irtibatımız var, kopmuyor. Çünkü uhrevidir. Dünyaya bakmıyor. Aynen öyle de. Bu masum ve safi ve halis dindarlar benim gibi bir biçare iman derslerinin hatır için bir kuvvet alaka göstermişler. Ondan bağımsız mevhum bir cemiyeti siyasi vehmini vermiş. Son sözüm hasbunallah ve ni'mel vekil. Mevkuf hapsi müferitte Said Nursi. Allah evvelen razı olsun. Evet, sayfa iki yüz seksen altıda kaldık. Bu gelen kısım çok ehemmiyettir bölümde. Başka bir videoda devam eder inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.